Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. OaOnair ile çılgın denemelere devam ediyoruz. Bugün mid'de 3 mid karina yapacağız. Bakalım nasıl bir etki yaratacak. Rakipte Chu var, Cavit var, Atlas var, Irithel var ve Hylos var. İşimiz gerçekten çok zor. Böyle bir rakibe karşı koyabilmek inanılmaz zor olacak bizler için ama yaparız diye tahmin ediyorum. Yani yanımdaki tanklarım destek verirse bana, Khufra ve Kaja, hasarlarından sonra ben de çok rahat bir şekilde aralarında hareket edebilirim diye düşünüyorum. Karina oynarken tabi sadece ulti atıp hemen kill alıp kaçmamaya çalışacağım. Ki zaten bu zamana kadar yaptığım bir şey değil. Yayınlara ilk başladığım zaman main'im Karina'ydı arkadaşlar. Bundan yaklaşık 2,5 sene öncesinde bayağı bir Karina manyağıydım. O zamanlar tabi buff'lar değişikti, orman değişikti vesaire, böyle saçma sapan şeyleri vardı oyunun. Abi şimdi baktım la bu yeni meta, yeni meta diye bir şey çıkartmışlar. Mid'de anasını satayım Leomord deniyoruz. Mid'de kimi deniyoruz. Mid'de işte efendime söyleyeyim Yu Zhong deniyorlar. Onu deniyorlar, bunu deniyorlar. E biz de dedim lan madem 3 mid yapıyoruz, 2 buff bir hero'yu arşa çıkarıyorsa Karina'yı neden çıkartmasın? Bunu deneyeceğiz. Tabii Karina tercih etmiyorlar <laughs> arkadaşlar. Çünkü uzaktan kesebilmek minyonları çok daha etkili. Şu an üçümüz de yakından kesebildiğimiz için sıkıntı yaşayabiliriz.
To Mobile Legends.
Ben hemen abi şuradan yıldız parçamı alayım.
5 seconds the battle.
Devam ki.
Smash them.
Yıldız parçasını tamamlayacağım. Ondan önce bir şuradan ısrarlı botlarımızı bir alalım. Hemen toplanın arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Evet, Irithel'le bunlar 3 mid yapacak galiba. Öyle görünüyor. Hasar yememeye çalışalım.
There are wonderful things in this world worthy of our
Evet. Tank. Evet, bizim tank iptal. Tamam. Bizim tank AFK, oyunu kapat. Aç. Yapacak bir şey yok. 4. 5. dakikada gelirsin anca.
nothing.
Tamam, bir şey olmaz. Devam. Yapacak bir şey yok. Arada böyle aksilikler yaşanabiliyor.
Economy's behind. Farm first.
Geldin mi? Ha, süper.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Red gitmesin de red almasınlar bizim. Önemli olan noktalardan bir tanesi red.
Aside,
Hemen hızlı hızlı dönelim abi. Karakter de hızlı. Oo! Çaldın ama.
nothing can stop us.
Lan nereye atladın? Kör oldum ha. Öldüm mü? Öldüm.
First blood.
Abi aralarında ben kaldım işte. Kötü oldu bu. Keşke hiç girmeseydim.
An ally has been slain.
Aynen, bu çok kötü oldu. Silvan'ın desteği olsaydı belki orayı rahat alırdık ama benim de hatam var ya. Girmeyecektim.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Sonuçta bir nişancı kahraman. Nişancı kahramanın yakınına girmek de sıkıntı.
Nothing can stop us.
Eyvallah eyvallah, bakın bana ne salmışlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Ormanımı benim için kesmişler. Biz de onların abi mavisini redine bassak canları daha az aslında. 4 olsaydım çok güzel olacaktı.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Çok iyi. Lan önceden olsa Fizan'a kadar uçardı karakter. Çok güzel. Tamam. Hıncımızı aldık arkadaşlar. Ödeştik. Devam ki. Red de bizde kaldı. Hem de mavilerine de çökmüş olduk. Şimdi aldı mı ben oradan şeyi almışım.
Aside evil, there is justice.
Ay! Uçtum ama ulti boşa gitti. Vallahi ulti boşa gitti be. Bak çok üzüldüm şu an.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Bu beni çok yaraladı arkadaşlar.
Wait for me.
Onu da almaya çalıştım da <laughs> birazcık çalma yapacaktım. Yapamadım, çalamadım. Redleri de muhtemelen duruyor. Dur derken
Aside
aga ben buradan çıkarım. Benim bağışıklık çalışacak. Oradan çıkmaya çalışın. Lan! Öz babayın Fatih'a neyse. Güzeldi güzeldi. Kötü değildi arkadaşlar. Onu almak bile bir başarı.
There are wonderful things in this world.
<laughs> Çok giriyorlar ya. Karina olduğunu unutuyorlar işte. Farkında değiller. Çok iyi abi. Devam.
Aside evil,
Geri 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 geri. Abi adama yardıma çıkın, hemen geliyorum. Koş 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 koş.
in this world worthy of our protection.
Adam öldü aminim. Şunu da alalım, 10 stack. La ölmemeye çalışın kızlar. İki tanka mı öldünüz? Ne yaptınız? Toplan.
Aside evil, justice.
Git lan buradan. Bırakır mıyım ben o maviyi? Red'i neyse o şeyi. Helal lan sana. Çık.
Nothing.
Fight'e girmeyin gereksiz. Adama desteğe geldik. Hiçbir şey yapamadık. Ultisi var onun kesin ya.
Aside evil, there is justice.
O ultilemeye çalışıyor bizi de. Silvanna'nın görmesini bekliyorum açıkçası ben. Ben şuna intikamı atayım. Onu alamayacağız belli.
In this world worthy of our protection.
Şu da geliyor abi. Lan 32 can ne?
Nothing can stop us.
Adam 32 canlı Atlas kaçtı, ben çıldırıyorum. Tek atamadım herife ya. 32 can ya. 32.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Vay babayın kemiğine ya. Tamam, mavileri duruyor. Mavilerine çökelim mi?
Aside evil, there is justice.
Aa, ne ara aldınız lan? Güzel, buna çökelim. Canlarınız gitmesin fightlarda. Irithel midde göründü. Hepsi orada. Abi mavi alıp geleyim bir saniye. Dur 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 dur. Tam dibe de giremiyorum. Girsem öleceğim yani. Öyle de bir aksilik var.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Malu kankam destekle. Ha, ben şuradan Irithel'e uçmaya çalışıyordum. Bizimkiler uçmuş zaten. Çok güzel. Olsun, o alsın. Sıkıntı yok. Aldık abi bir şekilde.
Nothing can stop us.
Kuleyi yarın abi, ben bir şuradan red alıp geleyim. Gold'uma bak, gold'uma. Büyücü amblem ya abi, gold yok. Büyücü amblem olsaydı şu ana kadar 5K kasmıştım.
Things in this world worthy of our protection.
<laughs> Çu itiyor. Chu'yu da düşüreceğiz şimdi bir saniye. 15 stack'im okey. Stack'ten yana hiçbir sıkıntım yok.
Nothing can stop us.
Şimdi felaket tellalını da aldık mı? Gelsin bakayım şimdi Javit.
There are wonderful
<laughs> Java bak, direkt base'e kadar kaçtı.
of our protection.
Oo kankilerim, kankilerim, ne güzel gank, ne güzel gank, maşallah maşallah.
Evil, there is justice.
Hadi görüşürüz. Abi bu ultisini açmıştı, bu burada ölecek.
There are wonderful
Ben bunu bırakmam. Bana salırsan kili çok tatlı olur. Aldım. Çok güzel, devam. Lan o nasıl sende kalır? Yapma yapma. Yak abi, şu yine kaçmasın lan. Kaçma lan. Kaçtı. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, çok güzel. Devam ki. Kapı çaldı da hemen o sırada ona seslendim. Abi bir iki item daha hadi. Ha gayret, mavi çıkıyor. Hop geldim. Şimdi can çalmamı alacağım. Bundan sonra devam ki.
Aside evil, there is justice.
Abi yukarı yukarı yukarı.
Request backup. Nothing can stop
Şunu bir indirelim aşağıya. İritel'de olsun gözünüz abi. İriteli 2 yiyor benden direkt. Gel pus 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 pus. Aha. Helal. Nice. İşte bu. Bu da geliyor abi.
Your team destroyed a
Cavit de geldi lan. <laughs> Lan.
Initiate retreat. Your team destroyed.
İkinci yeteneğini kullansın da.
Aside, there is justice.
Gel lan buraya. Çakal.
Legendary.
Çakal.
Ally has been double kill. Triple kill.
Çakal. Yer mi Anadolu çocuğu bu numaraları? Ey gidim ey. Abi hasar felaket. Neyse red'i saldım. Silvan'la alsın. Bir daha red için oraya dönemeyeceğim. Hop. Oo, global hareketler.
Worthy of our protection.
Global. Kardeşim. Unexpected misin? Kimsin sen ya? Vallahi ne güzel vurdun öyle, helal olsun.
Nothing can stop us.
Abi hemen şuradan mide. Lord'u da alalım da bitirelim abi. Bunlar en tırstı şimdi, çıkamıyor kolay kolay.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Bekliyorum. Çek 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 çek. Lan! <laughs> Ultiyi basamadım.
Sorry.
<laughs> Tamam tamam, güzeldi güzel.
Beside evil, there is justice.
Güzeldi güzel. Abi mavim çıkacak. Ama öncelikle rakibin red'i çıkacak. Önce rakibin red'i çökelim. Sonra red'e çökeriz abi.
Nothing can stop us.
Lan ultiyi ne kime attım, kime kısmet.
Your team destroyed a turret. Legendary.
Şans, kısmet, Lord. Hemen. Alucard gel yavrum. Alo gelsene, alo. Alo. Çok sağ ol kardeşim. Çok büyük desteklerin oldu orada. Teşekkür ediyoruz buradan Ottoman Akıncı'ya.
Beside evil, there is justice.
Ulan ya Allah'ım. Güzel abi, devam. Şimdi bu fight'te bitireceğiz. Hadi bakalım. Lord'la birlikte gücümüzü göstereceğiz.
Nothing can stop us.
Kufra ve Kaja. Büyük iş bekliyorum sizden. Ya adam adam adam.
Worthy of our protection.
Helal.
Double kill. Triple kill.
Hadi manyak.
Lan! Savage gelmiyor. Aa geldi adam. <laughs> Baba Yaga topladı. Evet arkadaşlar, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Valla gençler, siz olmasaydınız atamazdım bu pentayı. Siz var ya adamsınız. Hepinize kalp lan. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Maçın sonunda çok da güzel bir penta attık. Oh, çok keyifliymiş gerçekten 3 midde Karina oynamak. Biraz dikkatli oynayınca gerçekten iyi iş yapıyor. Bunu da fark etmişsinizdir umarım. Gerçi her hero artık 3 midde çift buff'lı abi harbiden iş yapıyormuş. 12.7 ile MVP almışız, 16 kill almışız. Bir kere öldük oyunun başında ama ondan sonra hiç ölmedik. Tüm takımı tebrik ediyorum. Güzel oynadılar gerçekten. Destekli oynadılar ve kazandık. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan selam arkadaşlar. Yine bir Karina günlüğü yapacağız. Fakat kostüm falan hiçbir şey seçemedim arkadaşlar. Bug'da kaldı. Böyle saçma sapan oyunun şeyleri olabiliyor bazen. Küçük bir orman alacağım kendime. Şöyle hemen alalım. Ardından büyü nüfuzu bodları. Fakat hiçbir şey yapamayacağım ya. Şu an Lancelot double buff alacak muhtemelen. Double buff alacağı için de nerede ne Blue'yu ben alabileceğim. Normalde ADC lane'inde oynayıp ADC olarak alacaktım ama hyper carry yapacakmış. O yüzden mecbur bu şekilde ilerleyeceğiz. Güzel first aldılar.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Kardeş siz başlayın, ben hallederim. Vuramadım. Abi Javit red alıp gelmiş, dikkat edin.
Beside evil, there is justice.
Hop oradan koydum abi. Maviye geri kaçın. Beşler çünkü burada.
Initiate retreat. Initiate retreat. Enemy double kill. An ally has been.
Dedim ama. Abi adamlar 5 kişi gelmiş. Redli Javit var. Ne yapıyorsunuz siz manyaklar?
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Aldık, topuklayın işte, kaçın abi. Şimdi ben bunu niye aldım? Kimi'ye en ufak bir hasar verdiği zaman abi Kimi'yi tekleyeceğim. Kimi'yi zorlayacağım bayağı bu maçta. Diğerlerine de aynı şekilde yapacağız. Şöyle bir base atalım bakalım.
There are wonderful things in this world worthy of our
İyi, en azından mavi çalamamış rakip.
Abi Badang'ın 2 kill alması kötü oldu ya. Adam dışından varmış, hemen saniyesinde geldi lane'e.
Enemy missing.
Tabii 1-3-1 Karina kadar güzel olmayacak ama yine de eğleneceğiz. Karina kahramanını kullanması çok eğlenceli aslında da kıymet bilmiyorlar. Hem bağışıklığı da var.
Beside evil, there is justice.
Ama pozisyon yaratamıyor işte karakter kendi kendine.
Initiate retreat.
Abi düşman kayıp.
Enemy missing.
Benim lane'de Javit oynuyorsa abi.
An ally has
Şimdi mantıken benim lane'de Javit oynuyorsa o red'i ne ara aldı ki, red'i aldıysa Badang niye üst lane ittirdi? Kafamda deli sorular. Kesebiliyor mu?
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Hı, geldiler. Başımın belaları.
Nothing can stop us.
Abi maviler çıkacak ya.
Request backup.
Şimdi mana aldım. Felaket tellalı için. Oo, Kufra'ya bak.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Arkaya pusmuş çakal. İyi ki gitmemişiz. Kankam oraya gelsen ben de ölürüm.
Nothing can stop us.
Kaçabiliyorsan kaç, kaçamazsan canın sağ olsun. Evet, Javit geliyor şu an. Çalıdan çıkacaktır. Çıktı.
Beside evil, there is justice.
Ah, bağışıklık kazanalım da şöyle. Vuramasın. Aslında manası yok da. İkinci yeteneği dönerse kule altına atabilirsin.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Sen git base'e git, sıkıntı yok. Ben burada takılıyorum.
Enemy has slain the turtle.
Abi şu artık adamları bir agresiflik yapsak mı ya beyler?
Enemy missing.
Kankam sen de yani getire getire kufraya mı çekiyorsun ya? Kimi varken kufra mı çekiyorsun ya?
An enemy has been slain.
Sonra bana niye karina aldın?
Nothing can stop us.
Ulan sen de adamı çekmeye beceremiyorsun.
Launch attack.
Kankam ben ona bir tane vurayım da. Benim işim var onda.
There are wonderful things in this world worthy of our
Ne oldu, arkadaşlarım mı gelecek? Niye bu kadar baskılı oynuyorsun?
Aside evil, there is justice.
Güzel. Abi bak Javid Red'i kovalıyor. Gelin abi keseriz ya. Abi burada adam, burada, alo. Çalının içinde. Bak kimse görmedi ya la. Bak. Arkadaki çalının içinde o. Ha gitmiş. Neyse bırakayım da alsın.
Can stop us.
Kardeş niye bekliyorsun? Toplansana. Tanker Necla. Alo öldü.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Hadi geçmiş olsun. Bir AFK'mız eksikti. O da oldu.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Nothing can stop us.
Lan ne ara vurdun kafama gözüme.
Enemy dominating. Killing spree.
Ne ara fırlattın beni.
Missing.
Hadi Kaca yaparsın.
Resurrecting soon.
Abi ya bak Franco var. Kiminin CT'si. Kaca var. Kiminin CT'si.
Wait for me.
Lancelot var. Çok rahat adamların arasından kaçıp kesebilir. O da CT olarak kabul edilir. Abi adam 7'ye 0-4.
This world worthy of our protection. Aside evil, there is justice.
Güzel. Burayı topladık abi.
Our turret has been destroyed.
Hadi la oynayın biraz. Haydi haydi, baksana adamlar nasıl deme içiyor abi. Hadi oynayın biraz.
Turret is under attack.
Kimi bir düşürdük mü zaten oyun bitiyor. Javid'e de vuruyoruz. Güzel. Az önce Badang'ı kaçırdım orada. Badang'ı kaçırmasaydım onu da alırdım. Bu beni keser abi. Bunu hiç bulaşmayacağım. Ben topuk. Mana yok. Mana problemi var. Bir bu ilde bakayım. Güzel can çalma gelecek şimdi. Geliyorum oraya.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Abi bu kimi nasıl o kadar vurabiliyor ya? Tutsanız adamı be. Şu öldü.
An ally has been slain. Thank you.
Oo, sakin.
Nothing can stop us.
Gelin Badang abi. Düşürelim o Badang'ı.
Aside evil, there is justice.
Lan niye çekmedin onu? Kaca ulti mi yoktu?
There are wonderful things in this world worthy.
Adamı kaçırdınız lan. Beyler orada tam diyecektim ki bak gene tuttu Kaca'yı şey tuttu bak. Kufrayı tuttu. Abi panikten kimi tutacağını bilemiyor ki adam.
Nothing can stop us.
Yok abi, benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani ben bu rakibi aslında toplarım. Çok da güzel fightlar çıkar. Fakat bizim Kaja'da iş yok. Franco'da iş yok. Gidip tutmuyorlar abi Kimi'yi. Kimi rahattan hasar veriyor. Yani şu an ben burada Kimi'den hasar yedim. Yani onları bir tutsalar zaten benim gerçek hasarım var pasifte.
There are wonderful
Felaket tellalında da gerçek hasarım var.
Nothing can stop.
Dur bakalım nasıl yapacaklar. Çok merak ediyorum. Ulan Redim abi ben alsaydım.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Gerçi bunlarla ne baksana hooklara gel.
Nothing can stop us.
Evet, bunu biraz çaldım oldu.
Has been destroyed.
Bunu biraz güzel çaldım. Ya niye oğlum inatla şu kufrayı çekiyorsunuz siz, iki tane bir tank bir destek, ne yapıyorsunuz ya?
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
Aa. Abi inatla çekiyorlar ya, inatla inatla. Ha yani Attack the Lord, bekle Attack the Lord. Abi çekmeyin şu kufrayı ya, bir kimi çıkarın aradan ya. Çuğ var la çuğ. Hadi çuğ diyeceğim ki saplaştırma bastı. Abi Kaca'ya saplaştırma işlemiyor. Franco'nun ultisine saplaştır işlemiyor. Haydi aslanlar haydi. Gönder onu bana. Gönder onu bana.
Nothing can stop us.
Gönder onu bana. Helal kardeşimsin. Kardeş taktik belli. Sen gönderiyorsun ben alıyorum. Sen gönderiyorsun ben alıyorum. Hadi bit la bit bit. Yetenek bit artık. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Yuh be.
Our inhibitor turret is under
Abi tankları kes. Tankları kes. Kafayı yiyeceğim. Kufra'dan yediğim hasar 2200 ya. İnanılmaz bir olay ya. Böyle şaşkınlıkla böyle var ya, oyuna hayret edesim geliyor. Kufra'dan nasıl 2200 yeriz? 5K kasmış adamdan. Abi çok ilginç oyun ya gerçekten. Şu tanklara verilen hasar hiçbir şey verilmemiştir.
There are
Adamlar tanklar için şey yapmışlar oyunu.
worthy of our protection.
Düzenlemişler. Abi bir oyunda, bir MOBA oyununda tanklar hasar verir mi ya? Adı üstünde la tankla.
Justice.
Koruyucu la. Anam çek la çek, keseriz çek. Çek keserim çek çek. Çek çek ha.
There are wonderful worthy of our protection.
Çek onu da çek, keseriz çek. Aga gerçek hasar vuruyorum. Herhalde Karina'nın hasarını bunlar bilmiyor. Uzun zamandır Karina görmedikleri için sıralı maçlarda. Karina nele mık muhabbeti dönüyor. Ha çekseler tankı bile kesecek. Ama Kufra gelmesin.
Nothing can stop us.
Kufra'ya ayrı bir ayarım. Kimi gönderdi? Lan niye fiske attın? Kufra atlamayı bekliyor. Dikkat et, atlayacak. Gönder onu da gönder. Gönderemedi. Bekleyin abi bekleyin. Bunları tek tek avlayacağız. Bekleyin. Bir can fullleyip geliyorum.
Our inhibitor turret is under attack.
Franco birini çeksen.
Turret has been destroyed.
Çok tatlı şeyler deneyeceğim üzerlerinde ama Franco çekemiyor işte. Full focus boşu sallıyor. Hı-hı.
Our inhibitor turret is under attack. Enemy legendary. Enemy double kill. Our base is under attack. Turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Ah be. Direkt onu uçayım dedim. Bravo. Ama o da öldü.
Slain.
Helal. Çıkarsın oradan. Tüh be. Çıkamadı. Güzeldi abi. Yapacak bir şey yok. Bak. Bak. Vallahi benim yapabilecek bir şeyim yok arkadaşlar. Maalesef ki oyunu kaybettik. Kaybeden takımın MVP'si. Yani görüyorsunuz. Güzel de hasar vurmuşuz aslında ama çok da hasar yemişiz yani. Bütün takım fightlarında varım bak. Sonra diyorsunuz ya Karina kill çalıyor falan filan. Öyle bir şey yok abi. Bütün takım fightlarına katılabilmişim elinden geldiğince. 11'e bak. Yapacak bir şey yok. Güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.